Evet arkadaşlar. Hadi, hadi matematik dersine kaldırıyorum. Kim gelecek? Ben. Tamam sana ben. Tamam sana soruyorum. 200 bin çarpı 200 bin. 200 bin çarpı 200 bin, 200, 200 çarpı 200, 400, 400 bin, 400, 4 milyon oluyor. 200 bin o zaman 200, 200, 400, 400. Dur lan. 40 milyon mu desem? 200 bin desem. 4 milyar. Şey 400 bin. Şey 400 milyon. Bir bakalım. Bakalım. 2 1 200 bin çarpı 1 2 3. Yo. Yo değildi. 400 milyardı. Ne? Ben şey 40 milyardı. Ne ben yok şey. O zaman Türkçe fendeyiz. Kim gelecek? Ben. Tamamdır. Dünyanın kaç katmanı vardır? Kabuk katmanı, manto katmanı, düz çekirdek, iç çekirdek. 4 katman. Tamam, durun. Yine ben bir bakayım. Dünya dünyanın kaç katmanı vardır? Dünya atmosferi altı farklı katmana sahip.
Bak. 1, 2, 3, 4. Doğru. Ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanlış. Yanlış. Kaç katman? Neyse 7 katman diyelim. 7 katmandı galiba. Ya öf ya. Ben 4 katman diye biliyordum. Neyse. O zaman kim din ne ki? Din dersine kim İngiliz Almanca sınavına gidecek? Tamam, ben o sefer. Tamam diyorum. Fransa Almanca nasıl dinliyor? Fransa, Franca olabilir mi? <laughs> Bilmiyorum. Bir bakak. Almanca'da Fransa nasıl söylenir? Türkçe, Almanca, sözlük Fransa. Fransa. Lengenscheid. Frankenstein mi? <laughs> Dur lan.
Frankreich.
Ne?
Frankreich.
<laughs> Adam var. Google valla ağır çekimden. Yanlış. Dur. Yanlış. Frankaş. Frankaş ne alaka? Lan biz Zazaca'da mıyız? Ne diyoruz? Rusya'da mıyız? Ne diyoruz? Adam Fransa. Frankenstein ne ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi bugünlük okul rutinimiz bitti. Şu telefonda şu bilgisayarı bir bırak. Gereksiz gereksiz ne? Dur. Heh. Heh. Tamam, bunu da atalım. Görüşürüz. Bay bay.